Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimin vuruşunu izleyeceğiz.
Evet.
Kardeşimin demiştim ya, ben kardeşim vuruşlarını çekeceğim o bir videoda. Şimdi kardeşimin vuruşunu.
Arkadaşlar unutmuşum bu arada videoyu açmayı. On, ondan oldu.
Kardeşimin vuruşlarını görüyoruz.
Görme lan Jimmy harda
Nasıl vurmak lan o?
Baba işi siken orada bakır.
Risk alıyorum, risk.
Adını ismini hardasan.
Oha!
Bir geliyor.
Ne güzel vurmuştum ama.
Ölünü kendi şey demezler.
Öldü ama onu kaldırdı. Sen onu öldürdün ama onu kaldırmaya çalıştı. Hemen gidelim.
Nerede lan o momo suratlı kadın?
Arkadaşlar ben size bir şey diyecektim ya. <gasps> Nasıl lan? Nasıl vurdun onu?
Benim adım
Evet. Arkadaşlar siz biliyorsunuz, ben size demiştim ki.
Eğer ölünü
Hemen. Ben size demiştim ki arkadaşlar. Ee, neydi o? Nasıl sarı burnu bakın.
Ama ben sen adamı bırakayım tamam.
Bakın. Ee, adam öldürünce üstünden e, sarı sarı partiküller çıkıyor. Bakın.
Evet. Benimkinden çıkıyor.
Onu bilgisayarda yapıyorlardı internettekiler. Mavi olmuyor arkadaşlar. Mavi yapamazsınız.
Onların yapacağı gider anca benim hoşuma gider.
Bakın bir adam öldürür müsün?
Ben yanında boş.
Sarı çıkacak.
Tamam. Adam yok.
Sarı partikül çıkıyor arkadaşlar.
Lan şu atmayı.
İndirirsen çok sevinirim.
İndirsem mi?
Evet.
İndireceğim. İnşallah sevinirsin.
Hayır. Teşekkür ederim.
Gördün mü? Sarı çıktı. Arkadaşlar görmüştür. Tahminlerime göre. Senin vurduğun gider. Onca benim hoşuma gider.
Hoppala hoppala vur. Ee, zıplaya zıplaya.
Ya bu kırık ya.
Zıplaya zıplaya onun gittiği yerlere vur, bir sürü olacak. Arkadaşlar bu kusura bakmayın, benim telefonum kırık. Kardeşim kontrol edemiyor. Bakın yürümeye tıklıyor, yukarı bakıyor. Kırık ama benimki, ben bu telefona alıştığım için çok kolay benim için yürümek falan. Değil mi kardeşim? Değil mi kardeşim?
Evet.
Hadi öldür be. Hadi be.
Lan bu adamlar nereye kaç? Öldürürüm be ben. Ben bir psikopatım, öldürürüm kaka.
Psikopat mısın?
Evet. Dur ben niye psikopatım?
Haritaya niye geliyor?
Harita. Harita benim hayatımı kurtarır. Arkamdan. Gördünüz mü arkadaşlar, sarı şey çıktı. Arkadaşlar gördü.
Çıkıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Bunun nasıl yapıldığını göstereyim ölmüşken. Tıklıyoruz ayarlara. İkinciye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada home e, yukarıdaki dur.
Buradan başlayacak size ayarlara geldiğinizde. Şuraya tıklıyorsunuz. Tıklayalım. Buraya geliyorsunuz. Burada efekt diyor. Ona tıklıyoruz. Sonra burada gördüğünüz gibi e, bir sarı seçiyor. Bakın yeşil seçiyor. Yukarıda yeşil oluyor. Ne renk seçtiyseniz onu alttaki alttaki onu seçin.
Ben
Biz sarı yapacağız.
ya ben sarı istemiyorum.
E bana ne? Sen kendi telefonuna bak yaparsın.
Senin telefonun içine sıçayım.
Oğlum.
Efendim.
Doğru konuş senin.
Ne? Benim. Ya sıkıştırma beni.
Arkadaşlar biraz kardeşim sövüp sövüp akıllı olamayabilir. Al. Ne oldu? Defans.
Bir tane de oynuyoruz. Sen bir tane de oynuyoruz.
Evet arkadaşlar gizli. Açıyorum.
Açıl lan. Kanka. Ben partikülümü yeşil yapacağım.
Tamam yap.
Sen tamam sen düzeltirsin.
İzin veriyorum. Tamam.
İstiyorsan yapmayabilirim ha.
Yap yap. Yeşil mi yapacaksın? Kırmızı mı yapacaksın?
Evet. Bak bunu yapacağım bu.
Bu mu?
Güzel görünüyor evet.
Yok sen ölünce sen ölünce mi? Dur. Tekrar oraya gir. Evet. Alttakini yapacaksın. Ben sarı yaptım. Ölünce yeşil renk çıkacak. Bak ölüyorsun bak şimdi. Bakın arkadaşlar yeşil çıkıyor, görüyor musunuz?
Ve
Sen normalde kırmızını istiyordun. Ne oldu ki?
değişti ya. Yaşantılarımız. Abi. Gör.
Arkadaşlar bildiğiniz yeşillerden değil bu. Biraz kapalı yeşil. Lan.
Ya ben de kızım sen de kızsın. Beni kaldır be kanka. Ama ben kız değilim de böyle yaptım ki TikToker'a benzeyeyim. TikToker'lar da böyle kız oluyor da ondan diyorum.
Sen mi yaptın? Ben mi yaptım?
Hayır. Hayır yaptım.
Evet.
Ama ben böyle seviyorum. Babankini de öyle yaptı. Peki ben.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Bir daha video çekmeyeceğim. Şaka lan şaka.
Çekme çekme.
Çekeceğiz.
Çekme.
Oğlum nereye gidiyorsun ya sabah sabah?
Dışarı çıkıyor.
Neden?
Güzel olsun diye.
Neden?
Neden?
Böyle yapıyor ya.
Oğlum. Sen söylesene terbiyesiz.
Söz kötü de.
Arkadaşlar biraz kardeşim var.
Arkadaşlar siz bana bakmayın. Kötü bir şey söylüyor aslında. Değil mi kanka?
Evet.
Benim ağzımdan kaçıyor. Ağzım biraz bozuktur benim. E bozuk işte de diyor.
Arkadaşlar yüz bin like gelirse gerçek yüzümüzü göstereceğiz.
Ben göstermesem olur mu?
Göstereceksin. Göstereceksin.
Güzel öldürüyorum ama göstermeyeyim ya.
Göstereceksin.
Tamam güzel vurabiliyorum. Evet evet ama göstermeyeyim ya.
Göstereceksin.
Oha orada adam var.
Göstereceksin.
Çıktı. Öldüreceğim sizi.
Nerede? Nasıl yaptım lan onu?
Bu kadar abi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben orada kardeşime yalandan mı diyor, söylüyorum bak diye. <laughs> Kardeşim çıktı. <laughs> Kardeşim o kadar da şoka girmene gerek yok ya. <laughs>
Ne, ne, ne? Nasıl yapıyorsun lan?
Arkadaşlar kolay aslında.
Arkadaşlar.
Ya kolay.
Yemin ederim çok iyi vuruyor.
Adamlar çıkmıyor la.
Orucum için için. Ölüm iftar için. Şeytan bana bir
Onlar istedi.
Put to dance. Nasıl?
Böyle. Böyle.
Gelecek şimdi oraya. Perfect. Öldürsene lan. Arkadaşlar biraz kontrolleri bilmiyor.
Ha.
Ama iyi vuruyor.
Bir tane şey var. Kontrolleri bilmiyorum bu. Adam bizim takıma gitmiş. Ben hala orada duruyorum. Ya uzaktan nişan alıp vurmak daha iyi. Ona göre kendi takımım gelmek daha iyiymiş. Adamlar bir çıktı pat diye koyacağım ya. Ama çıkmıyor da ki.
Rüyamda.
Aha gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Vursana.
Gel buraya gel.
Nasıl?
Gel bir gel bir.
İyi.
Gel. Üstünde duruyordu. Koyacaktım bir.
Oğlum vursana bunu. Vuramıyor mu? Vuramıyor ya.
Bir güzel vuracaktım ya.
Çok iyi.
Benim adım Yusuf Efsane lan. Lan iyisi yatıyordur mezarda. Benden iyisi mezarda yatıyor. Nerede yatıyordur kardeşim?
Mezarda. Ben oğlum bugün ne arabasına binmek istersin? Cenaze arabası. Oğlum benim nerede yatmak ister? Mezarda. <laughs> Gel bakalım. Hoppa baygın.
Senin elindekini şöyle koysam. İyi. Öldürdüm.
Yusuf C T N.
Bana yalandan demiyorlar lan. Yusuf Zeytin'i.
Yusuf C T N mi?
Evet.
C T N.
Zeterili. Ee,
C T R L.
evet, evet. Getir getir.
Oğlum nereye gidiyor? Nereye gidiyor bu?
Ya kurtarmak istiyor.
Ezik. Nasıl yani?
Galiba kurtarmak istiyor bu.
Cenaze arabası buraya geliyor. Oraya mı yerleştiriyor? Baygın.
Bana yalandan mı söylüyorlar la? Yusuf.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya ilk başta güzel vuruyordum. Adam çıkıyordu çünkü. Ama artık çık.
Videoyu kapatsak mı artık ya?
Hayır ya.
Bir dakika. Arkadaşlar artık videoyu kapatalım isterseniz.
Hayır.
Çünkü arkadaşlar dakika bitiyor bakın. on dakika on beş dakikamız var. Çok, o da çok çabuk bitiyor. Hadi.
Ne kadar vuracaktın? Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Dur.
Molotof mu açacağım?
Kaçın beyler. Lan niye vuruyorsun kardeş? Ne vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Arkadaşlar ilk başta güzel saldırdım. Bay bay.